Şimdi sıcak bastı beni ya.
Açayım göstereyim mi?
Erkek mi lazım abla? Ne vuruyorsun kız? Alo. Erkek erkekmiş ya. Ne vuruyorsun kız? Ha, erkek var mı dedim, var buradayız.
Ya nereden çıktı?
Ki bana bunu yaptın, sana şunu anlatmam lazım. İhtilalimden önce yalnız kendime hayrandım.
Dayı ya, dayı ya. Bu ne ya? Ne? Nasıl ya? Ayak var orada ya. Başkasının ayağı o. O başkasının ayağı.
Alo!
Dayı ne yapıyorsun dayı? Ay yazık ya. Ay yazık ya.
Oh my god. Oh my god.
Bu Facebook videosuydu. Aa, teyze bir şey demeyin. <laughs> Ne oldu orada?
Abi maskeni tak. Abi maskeni tak, maskeni tak. Abi acil maskeni tak. Abi bak. Tamam bak gördün mü abi?
A T M'nin açılımı nedir?
A T M. Atatürk, Türkiye ve milleti.
Ya ne alaka ya?
Bana şişman diyorlar. Bunun günahı nedir?
Ya çok tatlı.
Bir kadın neden maço erkek tercih eder?
Böyle yayının başından beri beş yüz kere falan izle... Ya beş yüz nasıl vurgulayarak söylüyorum. Videolar beni bir deli ediyor artık.
Ya teşekkür ederim.
Aa, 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 ne oluyor ya? Kayınçom.
Tamam ya. O kim ya?
Ya bebeğim saçma ninem ya.
Ah tamam.
<laughs>
Benim için fark etmez yani. Kız olsun yeter yani.
Oha ya.
Sizin ceplerinizi, cep telefonlarınızı karıştırıyor. Kenara...
Çok konuşma, çok konuşma. Hadi geç işini başına. Milleti burada bekletiyorsun.
Hadi yürü, hadi Ya.
yürü.
Yürü sen hadi.
Yürü, döverim bak seni.
Ya teyze ya çok tatlı. <laughs> Manyak ya. Ay.
Düşer bak yenge, düşer.
Teyze Allah'ına kavuşuyor burada.
Yenge düşer.
Ya bu çok kötü.
Öğretmen bir daha bana ders gönderme.
<laughs> Tamam.
Yaktın beni teyze, tiryaki oldum teyze. Çaldın beni benden, düştüm ağla teyze.
Şıllık.
Şıllık mı?
Ne dediniz siz?
Şıllık şıllık. O şıllık tatlısı.
Ha oha ya, yok artık.
Merhaba arkadaşlar, ben Bediran. Şimdi bir tane deney yapacağız. Evet, bunu dikkatlice biraz dökülebilir.
Oğlum o suyu gece içiyorum ben. Niye böyle
ya anneanne ne yapıyorsun?
Allah!
<laughs> Ya çocuk deney yapıyor ya, deney deney.
Hepsinin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık.
İki medeni insan gibi oturalım, düzgünce konuşalım.
Senin medeniyetine...
Ben...
Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydar, İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus...
Abo.
Adım Emre. Vallahi niye diye de hiç sormadım. Yani güzel bir isim
Mehmet yüz bit göndermiş.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum.
Ya da Neriman da olabilirdi.
Nasıl yani?
Sana vermezlerdi o isim.
Tabii ki de. Ama niye?
Cesur ve yiğit demektir Neriman. Tribünlere oynamak için cesur olmak gerekmez.
Oy. Oy.
Size bir şey soracağım.
What is your name?
Bu Masumlar, Masumlar Apartmanı mıydı? Ka pardon, ben başka bir şey soracağım. Kırmızı Oda var ya. İzliyor musunuz? Hmm, izlemiyorsunuz. Tamam o zaman <laughs> soru, soru bitti. Ay ben ne yaptım? Yanlışlıkla başkasının yayınına girdim. Kaçtım. Hah, okey tamam.
It's Roshandia, Tanisha, Vishan, Keishan, Simon, Drew, Shalinda, Shirkane, Ron.
Hey Roshandia, Tanisha, Mikwa, Nisha, Misa, Makwani, Mishima, Mika, Mishima, Mishima, Williams, it's dinner!
Hacı, şu üstteki belgeyi bu akşam alacağım.
Hacı değilim ben, memurum.
Tamam, tamam, önemli değil. Ben de boş adam değilim.
Lan Johnny.
Mehmet yüz bit daha göndermiş.
Do you speak English?
Yes.
Ha, e, ben no speak English.
Abone olun.
Ha, bu speak English.
Abone, Abone.
Okay.
Okay.
Ha.
Buldum nereden? Kendimi sana sakladım. Senden Mehmet Şah yüz bit daha göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Kaçtı kaçtı sonunda da.
Genelde herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiyorum.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi? <laughs> Allah
Allah Allah. Şarkı